Ay doktora gideyim bir aşımı yaptırayım. Merhaba Melis, sen de mi geldin? Evet, ben de geldim. Doktor bey gelir şimdi birazdan. Aa Melis, doktor geldi. Senin neyin var? Adınız neydi sizin? Benim adım Kerem. Aşım vardı doktor hanım. Sizin neyiniz vardı? Merhaba doktor hanım. Ben de öksürüyorum ve bronşit oldum. Tamam o zaman gelin ben de sizi muayene edelim. Sen değil Kerem. Kız arkadaşın gelsin, önce onu muayene edelim. Tamam doktor hanım. Bakıyorum.
Çok güzel konuşuyor.
Evet. Baktım. Boğazlarında enfeksiyon var. Gel bakalım Kerem. Sana ilaç yazdım kızım, al bu ilacı. Tamam doktor hanım. Teşekkür ederim, iyi günler. Seni bekliyorum Kerem burada. Tamam Buse bekle. Gel bakalım, senin de aşını yapalım. Pıs pıs pıs. Aa, canım çok acıdı doktor hanım. Biraz acıyacak oğlum, dayanmalısın. Çok acıdı Buse, hadi gidelim. Hemen bu hastaneden kaçalım çabuk. Çabuk.